Selamlar arkadaşlar, Kolko Montana kanalıma hoş geldiniz. Ben Baran Kolko. Bugün sizlerle birlikte elmas kapmaca modunda oynayacağız arkadaşlar. Ama elmas kapmaca sadece bir araç arkadaşlar bizim için. Şu sol tarafta gördüğünüz üzere beş bin adet kupa olacağım neredeyse arkadaşlar. Bu oyunda bayağı bir geliştim. Mega kutu açacağım. dört bin dokuz yüz yetmiş sekiz şu an kupam. yirmi iki kupaya ihtiyacım var. Hadi başlayalım da. Hazırı da verdiğimize göre.
Mega kutumda karakter çıkar inşallah.
Hedef çok fazla hasar verir diyor. Penny diyor. Arka arkaya diyor. Sağlam vurur diyor. Dikkat et diyor. Dynamike, Rosa, Bo.
Mega kutudan karakter çıkar.
Mega kutudan karakter çıkar mı cidden?
Tabii çıkıyor.
Leonapo sence çıkar mı?
yedi falan yazarsa iki çık, iki tane çıkıyor.
Oha, iki tane çıkıyor. Yani çık çıkma ihtimali yüksek yani.
Aha, yedi yazarsa. Yok, yüksek değil, düşük düşük. Ama yazabiliyor. Dünya rekoru on.
on. on tane karakter mi çıktı?
Yok, beş.
Aga hadi aga.
Üçü de efsanevi. O kadar.
Bir adamı öldürdüm de şey oldum. Ben de öldüm. Şu mayını elmasların dibine yerleştireyim ben.
Şu şey Shelly. Ha, helal Dynamike. Berat Yiğit öldü.
Helal helal.
beş enerjim var. Yanımda
Şu Shelly'yi şöyle bir uzaktan şöyle öldürelim.
kalkan basalım da bir tane.
Leonapo geri gel.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldüm.
Leonapo geri gel. Abi canı yok, ben de öldüm.
Bütün elmaslar yerde şu an.
Farkındayım, Dynamike'ın onları alması lazım.
Dynamike, Dynamike, Dynamike. Kaçma oğlum. Dynamike, Dynamike.
Abi
Dynamike bütün elmasları kaptırdı ya.
Dynamike bizim elimizde olanları da kaptıracak şimdi. Abi canları yok.
Ah, bu geber.
Yemin ediyorum canları yok. Helalim var. Canlarını bırakmadım ha. Bu el var ya, yıldız oyuncu ben olamayacağım ama gayet güzel oynadım adamlara karşı.
sekiz elmas oldu.
Tamam. O
Dynamike kaç kaç kaç. Dynamike ölecek. Ölecek Dynamike. Dynamike ölme lan.
lan Shelly, lan Shelly mayınlarıma basmadı.
Ya Dynamike ölme.
Dynamike.
Neyse, bütün enerjileri ben aldım artık.
Tamam, gayet güzel, gayet güzel beyler.
Siz saldırın. Ben ben burada kalayım.
Ulan Shelly, yemin ediyorum var ya, bütün şeylerimden kaçtı. Hayır hayır. Abi oyunum kasıyor artık.
Geber.
Sen kaç? Heh, tamam.
on yedi elmasım
on yedi elmasla bitirdik. Yıldız oyuncu tabii ki bizim Leonapo.
benim.
Artı sekiz kupa aldık. yirmi ikiden sekiz çıkart. Yani kaç kupaya ihtiyacım var? Az.
on altı.
Az.
on dört, on dört.
Aynen.
İki el daha alırsak.
<clears throat> Aynen. iki el alırız.
Ölün.
iki iki galibiyete kupamızı açıyoruz. Ay kupa diyorum sandık. Hop hop hop.
Ölün, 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 öl.
Öl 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 öl.
Aga ben kendime bakmayı unutuyorum anasını satayım ya.
Kaçtı. Ben bazen kendimi sen sanıyorum.
Aynen aynen, bana da o çok oluyor.
Senmiş gibi oynuyorum.
O
Diyorum niye ileri gitmiyor? Bir bakıyorum ben ölmüşüm.
İşte böyle çok karakter araya giriyor, bir de karakterler birbirinin üstünden geçebiliyor. Ondan dolayı oluyor.
Kalkanımı bastım. Ah canım çok az kaldı.
Bak dur şu elması alayım. Bakın şimdi. Bak bak bak. Brock öl kardeşim öl.
Bu öleceksin mi artık?
Lan.
Ah, Tikin kafası beni peşliyor.
Tiki öldürdüm. Tik mahvoldu, benim süperime gitti.
Allah. Brock Brock.
Geri gel, geri gel. Bak o Brock çarkına sıçtım, bir öl artık ya.
Dur dur sen çık ben alayım elması, sen savaşırsın.
Tamam. Mantıklı.
Şu kalkanı al, sen aldın.
Bak.
Neyse sen saldır saldır bir şey olmaz.
Hayır hayır hayır. Abi canları yok, canları yok.
Tamam ben aldım elması.
Canları yok. Vur. Tamam canı yok zaten. Abi bu elde oyun e, şey oyuncu ben olamayacağım ya, o kötü yani. Bak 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 bak. Bunları öldür, bunu da öldür, bunu da indir. Süperim de at. Aa, şu Brock'u öldürürsem.
Eee geberdi.
Brock'u da öldürdüm. Maç da bitti. Bir artı sekiz daha yazdı bize abi. Bir galibiyeti açıyoruz. Ulan yıldız oyuncu yine ben değilim, yemin ediyorum. Hoşuma gitmiyor. Şu elmasa bakıyor ya. En çok elması kim almış diye. Tekrar oynaya bastın sen de.
Hmm, ben tankım.
Bizim Dynamike'la bastım tekrar oynaya.
Hı hı.
Abi şu Dynamike gelmeseydi iyiydi ya. Bir bok yapmadı böyle. Biz ikimiz ölürdük herkese. Bak şimdi. Bak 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 bak.
Dur şu adamların hepsi aynı anda gelirse çok iyi olacak.
Şöyle şunu çekelim. Hop. Bam.
Öl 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 öl.
Daryl var, sakin ol. Tamam.
Öldürdüm. Canım az.
Benim doksan canım var. Benim.
Bek. Bul çıktı çalıdan. Bul çalıda pusmuş.
Bak bak Daryl'a bak, Daryl. Daryl beni indirdi ya. Süperini attı ipne.
Of Rico mahvetti beni.
Abi dört sıfır gerideyiz.
Bu el zor.
Böyle kaptırmamamız lazım. Bizim Dynamike olmasaydı anasını satayım daha iyi işler yapardık da. Ulan şu Rico mudur nedir? Herif sağlam oynuyor ya.
Öl öl öl. Hiçbirisinin canı yok. Çok az. Az bıraktım hepsinin canını.
Hadi öl lan.
Gel gel. Gel buraya.
Abi Daryl'ın canı yok. Daryl. Kahpe Daryl. Tamam, kahpe Daryl'ı öldürdüm. Abi o Rico'yu öldürürsün zaten yakın mesafede. Çok iyi, çok iyi. O Bull'u öldürmem lazım. O Bull'u benim öldürmem lazım. Tamam bak. Seni koruyorum, seni koruyorum. Sen kaç, sen kaç.
Rico geber.
Rico yakın mesafede kötü. Senin kaçman lazım. Sen kaç, sen geri gel. Sen hiç çatışma.
Dur ölecek ölecek canı çok az.
Ben indiririm, ben indiririm. Hadi, hadi bir tane daha abi, bir tane daha.
Öldüm öldüm.
Lan bütün hepsi burada. Dynamike.
Dynamike al şunları.
Dynamike al şunları, bu boka yara. Geri gel, geri gel.
Öf, bak ya.
Yanlışlıkla sana bakıyormuşum.
Aa, canım çok az.
Hayır abi, ben dayanamam oraya. Benim <laughs> el bir bizde bir onlarda.
Ya ne oluyor? Ben öldüm.
Abi hayır hayır hayır.
Dynamike öldü ki ya.
Dynamike, Dynamike öldü. Hayır ben de öldüm. Ama elması Absent, senin o Daryl'ı indirmen lazım.
Aa, Rico'yu aldım.
Tamam tamam.
Öldüm yine. Bu ne? Bu ne biçim maç?
Hayır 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 hayır. Bu Daryl kaçıyor, Daryl kaçıyor, Daryl kaçıyor. Daryl'ı peşle, Daryl'ı peşleyin direkt.
Nereye? Bu el gitti gitti.
Daryl kendi base'inde. Abi bu kadar zevkli bir maç olabilir mi ya? Yemin ediyorum çok zevkliydi. Ulan eksi kaç verecek acaba? Devam diyelim.
Ben iki yedim.
Aa, eksi üç verdi. İyi. Bir galibiyeti alabiliyor muyuz sandığı?
Eksi kaç verdi?
Eksi üç.
Üç mü? Alıyorum.
sekiz, sekiz, on altı.
Alıyorum alıyorum bir kupayla. Bu fazlalık.
Bir kupayla alıyor muyum? İyi.
Keşke çıksaydık şu Dynamike gelmez.
Abi Dynamike yine geldi bu ibne ya. Dynamike bir git kardeşim.
Of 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 of. of.
doksan üç canım kaldı yine.
Ya ben yine öldüm.
Benim internette kasma başladı.
Şu öndeki Piper uzaktan sıkıp duruyor.
Piper ne oluyor? Gelinlikli mi?
Aha. Ah.
Abi herifler sağlam oynuyor.
Dynamike at onu da. Önüm şu Jesse'nin tareti yüzünden öleceğim ben şimdi.
Ben öldüm bile. Sen geri kaç. Bak dört tane elmasın var. Kaç geri canını fulle. Kaç.
Hadi gel. Ben sıkıyorsun.
Pam mıdır nedir?
Hem. Ha, Dynamike üz ay üzerime atladı Piper.
Tamam, o Piper bitti.
Of, taretlerini kurmuş benle Jesse.
Farkındayım, oraya bir mayın sallarsam ikisi de gidecek.
Dynamike. At oraya mayınını.
Attım.
Sen de at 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 at.
Benim mayınım onun taretine vurmuyor mu?
Ah, ah vurdu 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 vurdu. Vurdu vurdu.
Tamam, çok iyi çok iyi.
Öleceğim öleceğim, canım çok az. Piper'ı öldürüyordum da canım az diye kaçtım.
Piper ölecek, Piper ölecek, Piper'ı öldürdüm. Piper'ı mahvettim de keşke mahvetmeseydim. Aha tam taretini geriye kurdu, güzel. Bizim oraya gitmemize gerek yok sonuçta.
Dynamike vur bir kez. Geber.
Sen geri gel, sen geri gel.
Dur dur ben aldım.
Tamam, tamam, çok güzel.
Ve aldım on iki.
Çok güzel abi, çok güzel. Bak.
Hadi bu Elvin. Hadi kutu.
Bu Elvin ve o kutuyu açacağız. Tamam. Kaç saniye kaldı?
beş, dört, üç.
beş, dört. Güzel abi, sandığı açmamız az kaldı.
Saldırıyorum ve
Ulan bir, bir de karakter çıkmıyormuş var ya, <laughs> yemin ediyorum çok felaket üzer bu beni. Yıldız oyuncu ulan Dynamike oldu.
çık hadi.
Tamam.
Çıkış diyelim.
Ee, bir kupa fazla.
İnşallah bir kupa.
Aa, bir kupa kaldı.
Hayır. Bir kupa az, yemin ediyorum beklediğim başıma geldi. Ne yapalım biliyor musun? Hesaplaşma aç. Hesaplaşma aç. Kaybedersek tam kaybetmeyelim. Tamam mı?
Dur ver ben şey alayım. Din alayım, sen de tank al.
Tank mı alayım?
Hı, ben çıkayım, sen de bamla.
El Primo alacağım ya. Bak saldırmıyoruz, tamam mı? Zorunda kalmadığımız sürece saldırmıyoruz. <laughs> Pusalım mı hatta?
Hı.
Full pusalım anasını satayım.
Yok yok. O kadar da kötü olmaz.
Yok aynen sandık toplayalım.
O kadar da mutluluk. Olmaz.
Aya Colt var.
O Jackie. Ne oluyor ya, herkes üzerimize geliyor.
Lan Colt. Abi ben ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Çık çık.
Bak sakın ölme, sakın ölme, kaç.
Lan.
Kaç, kaç oradan.
Bak. Bak.
Ben sana kaç oradan diyorum, sen dalga geçtiğimi sanıyorsun herhalde.
Üç.
Bir ölürsen seni <laughs> döverim çocuk.
Bir. Tamam doğdun sen. Dur dur.
Dur dur dur, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum abi, uğraşamam, hiç uğraşamam.
Cin çekti ve El Primo yok etti.
El Primo bunu da yok edecek. Tamam. üç üç enerjimiz oldu.
Ha şarjör. Aa çaldı, Leon pusmuş.
O Leon'u da indirdik.
Ah ben öldüm. Canım çok az.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Süperinle kaç hemen. İleri atla.
Yoksa öleceğiz zaten.
Sen şurayı sıkış, ben çekeceğim onu. Süperim var.
Öl.
Dolu.
Tamam.
Geldi.
Kaçtım. Gayet güzel. O bir bizi her kendine bir şey sanıyor. Oha oha.
Gaza çektim onu. Canı biraz bin gitti de.
Tamam. sekiz enerjimiz oldu.
Hala dört takım var.
Aynen hala dört takım var anasını satayım. Bu nasıl bir dava?
Normal maça girsek şu anda iki kişi kalmış. Üç takım. Bir takım daha üstüne değil. Ama biz olmuyor.
Bak Jackie geliyor, Jackie geliyor.
Çekeyim mi? Hocam.
Çekme oğlum, sen kendine niye çekeceksin? Aha sıçtık.
Alırım ya. Bir enerjisi yok onun.
Tamam. Oha Bibi. Bibi ölecek, Bibi ölecek abi. Bibi'nin enerjisi yok.
Lan öl.
Bibi'nin Allah'tan.
Ve bro çektim.
Çek çek çek, tamam yapıştır. Bom, bir de tepesine uçtum.
Ben öldüm.
Seni öldürdüm mü? Ama ben öldürdüm ya.
Ha birinci olmuşuz.
E, birinci olacağız tabi oğlum. Manyak ne sandın? Artı dokuz ve o sandık artık benim arkadaşlar. Benim benim. Abi iş bir çıkmayacak var ya, benim içime doğdu. Benim içime doğdu.
Dur.
Hayır.
Çıkmadı.
Çıkmayacak mı?
Yok yok çıkmadı.
Penny.
Of çıkmadı ya.
Nita. Abi çık ne olur çık.
Çıkmayacak çıkmayacak.
Dynamike.
Eminim.
Daryl.
Bu üç tane taş.
Bo. Bir de üç tane elmas ne abi ya. Abi bu videonun kapanışı böyle olmadı <laughs> yemin ediyorum ya. <laughs> Ağlayacağım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.